Tutar mısın? Boş. Evet. Şimdi hmm, basit ve kolay bir kız çizeceğim. Kız resmi. Ama bu boyama kalemiyle çizilecek. Tabii. Evet. Başlayalım. Önce mor kalemi alıyoruz. Şöyle. Şöyle şöyle. Bir tulum çizeceğiz. Evet. Mavi kalemle şöyle yapın. Sonra şuradan şöyle e, pantolonunu çizin. Şuradan da aynı şekilde bir pantolon. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi pantolon çizildi. Boyun kısmını çizdim. Kafa kısmını. Kafasını fazla büyük yapmayacağız. Bu şekil. Kollarını şuradan şöyle. Kolu biraz kalın oldu. Ee, biraz daha ince yapabilirsiniz kolunu. Şuradan şöyle kollarını çizin. Sonra başka bir boya alarak şuradan şöyle ayakkabılarını çizin. Şu Ege git kapıya bak. Şu ayakkabılarınızı çizin.
Videodayız.
Evet, ve bu şekilde ayakkabılarını çizin. Ayakkabılarını siz e, daha güzel yapabilirsiniz. Mesela spor ayakkabı, babet tarzı yapabilirsiniz. Evet. Affedersiniz. Sonradan saçlara geçin. Şurada şöyle bir çizgi çekin. Şurada şöyle yapın. Şurayı böyle boyayın. Bak. Burada böyle saçını yapın.
Şöyle saçını yapın. Siz daha kibar yapabilirsiniz. Ben fazla yapamadım. Şöyle saçını yapın. Ee, saçı biraz çok kalın oldu. Biraz daha ince yapabiliriz. Şöyle. Biraz daha ince yapalım saçını. Şöyle. Şöyle. Evet, bu şekilde. Bu şekilde. Ee, daha sonra gözlere geçin. Gözleri şöyle. Şöyle. Benimkiler güzel olmadı tabii. Siz daha güzel yaparsınız. Şuradan gözlerini, ardından şöyle kirpiklerini, sonra da şöyle dudaklarını yapabilirsiniz. Dudaklarını istediğiniz gibi yapın. İster pembe yapın. Nasıl istiyorsanız size kalmış o. Şöyle dudaklar. Şöyle bir burun. Of, burun çok büyük oldu. Ee, burun çok büyük oldu. Ee, burunu biraz daha küçük e, yapın siz. Arkadaşlar e, biraz burun şey oldu. Şöyle. Evet, şu şekilde yapabilirsiniz. Ve kızımız tamamlandı. Ee, yalnız şu saçlarını biraz daha kibar yapmam gerekiyor. Bir de burnunu ben yapamadım güzel. Bir de burnunu pek güzel yapamadım. İnşallah bir dahaki sefere daha güzel olur. Bu şu arkamdaki kardeşim.
Ee, benim de kanalım olacak.
Evet. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Ve abone olmayı sakın unutmayın. Ee, bir dakika. Heh.
Evet.
Ve sakın abone olmayı unutmayın. Bay bay. Oh, ayağım gitti.
Hayır. Hayır, bay bay. Evet, çizimi bir daha göstereyim şöyle.
Ve görüşmek üzere.